Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün domates dolması yapacağız. Önce hiç aklımızda değildi arkadaşlar. E, çekim yapmak gibi bir niyetimiz yoktu. E, fakat sonra da yapalım dedik. İçimizi önceden hazırlamıştık. E, İçimizde kıymamız var, pirinç, e, bulgurumuz var, nane, e, maydanoz, soğanı bol, e, kimyon, karabiber, baharatları var. Arkadaşlar böyle bir iç hazırladık. Ben bulgurla karışık yapıyorum, pirinçli karışık yapıyorum. Sade pirinç yapmıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ekşili ekşili. Böyle domatesleri de büyükçe bulmuşken e, domateslerimizi böyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bağlantılarını koparıyorum bu şekilde. Kopması iyiydi ama önemli değil. Bu şekilde domateslerimizi içini doldurma şekline getiriyoruz arkadaşlar. Tabii bu çıkardığımız domatesleri de boşa gidermiyoruz. Yemeklerimizde kullanıyoruz onları da. Şimdi hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. İçini bu şekilde boşaltıyoruz arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Bizim çok hoşumuza gidiyor. Çocuklarım da bizler de çok seviyoruz. Domates dolmasını ekşili ekşili harika oluyor. Bağlantılarını koparalım şu şekilde. Sokağa çıkma yasağı başladı bizim buralarda da. İyi ki tedarikliydik. Evimizde her şeyimiz var çok şükür. Rabbim kimseyi açlıkla, yoklukla, kıtlıkla terbiye etmesin arkadaşlar. Bu zor günleri en kısa sürede atlatabilmeyi nasip etsin Celal Rabbim. İnşallah. Hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Eğer tuzu azsa, benim tuzu çok olduğu için tuz atmıyorum. İçinde biraz tuz serpebilirsiniz. Benim domates salçam tuzlu olduğu için tuzlu olmuş içim. İçerisine tuz atmıyorum. Bu şekilde biber de dolduracağız. İçimiz fazla.
Buzlukta biberlerimiz de vardı. Kırmızı biber, yeşil biber, dolmalık. Bu şekilde dolduracağız. Çok az miktarda su dökeceğim. Şöyle bir bardak kadar. Domatesler de sulanıyor zaten. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişireceğiz. Şöyle bir bardak su döküyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şimdi biber koymuştum yazdan. Bu şekilde dolmalık biber. Hızlı hareket ederek şimdi biberlerimizi dolduralım. İçimiz çok çünkü. Çıkar, domateslerimizden çıkarmış olduğumuz içlerimizde ağızlarına kapak yapıyoruz. Onları da ziyan etmiyoruz. İyi ki hazırlıklı olmuşuz arkadaşlar. İnsanın başına ne geleceği hiç belli değil. Şimdi dışarıya da çıkamıyoruz. Hiçbir şey de alamıyoruz. Çok şükür ki Rabbime tedbirimizde her şeyimiz vardı. Hazırlıklıydık. Bilmiyordum ama ben senelerdir böyle hazırlıklı bir bayanım. Yaz geldim, her şeyimi doldururum, yani öyle bir yapım var. Şimdi bu domateslerimizi de değerlendiriyoruz. Biraz hızlı hareket ediyoruz. Dolmalarımız erimeden. Dolmalıklarımız da gayet güzel. Yazdan yaptığımız dolmalıklarımız hiçbirisi yerini tutmaz. Ben kurutuyorum da arkadaşlar. Kurusunu da çok seviyoruz. Patlıcan olsun, biber olsun, böyle tazesini de atıyorum dolabıma. Birisine zor günlerimizin kurtarıcısı oldu gerçekten.
Evet arkadaşlar, dolmamızı doldurduk. Şöyle hemen az dibinde görünen bir su döktüm. Çok da fazla değil. E, domatesimizin suyu olduğu için salçalı sos yapıyordum ama bunu yapmadım artık. Domatesimizin suyunu döktük. Pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, dolmamız da, e, domates dolması da biber dolması da pişti. Videomu seyrettiyseniz eğer teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşelim arkadaşlar. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bu zor günlerde inşallah en kısa zamanda atlatırız. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun.